Bugün sizlere yeni bir programla merhaba diyoruz. Yeni programımız dop dolu neler mi var? İş adamlarımızda röportajlar var. Ee, onlarla özel sohbetlerimiz olacak. Mekanlarına gideceğiz, görüntüleyeceğiz ve sizler için yeni bir programla karşınızdayız. Evet sevgili seyirciler, iş adam, Malatyalı iş adamlarımızda İbrahim Bey ile beraberiz. İbrahim Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Çok şükür Allah sizleri sormalı.
İşler nasıl?
İşler bildiğin gibi yani. Tayyip ekonomisi devam ediyor.
Seçim nasıl geçti?
Fena değil. İyi geçti. Sessiz, gürültüsüz, patırtısız bir seçim oldu.
Sizin yazılarınızı okuyoruz, köşe yazarlığı yapıyorsunuz. Son yazınızda hangi konuyu işlediniz?
Meclis Karışacak adlı konuyu işledim ama başlığı gibi değil.
Evet.
Toplayıcı, birleştirici bir yazıydı. Ve dört saatte sanıyorum bin beş yüzün üzerinde internette okunma olmuş.
En çok hangi yazınız ilgi gördü?
Kadınlar özgür olsa.
Kadınlar özgür olsa ilginç ya. <laughs> Biz de bu yazıyı okuyalım ya bakalım nasıl bir yazıymış.
Bütün internet adreslerinde var. <laughs> İnternete girelim bakalım abi.
Sayın Cömert, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde birçok sevk ve idarede bulundunuz. Hatta komando timlerini yetiştirdiğinizde ifade ettiniz.
Evet. Evet efendim.
İşçi Partisi Genel Başkan Yardımcısı olarak Kuzey Irak'ta neler oluyor? Kuzey Irak'la ilgili çözümleriniz nelerdir? Yaklaşık yirmi üç yirmi dört yıldır ülkemizin başına bela olan bu P K K vatan hainleri için projeniz nedir?
Evet.
Çünkü bence şu an ülkenin en önemli sorunlarından bir tanesi terör.
Evet efendim. Kuzey Irak'ta öncelikle söylememiz gereken şu, bir kukla devlet var. Zamanı, zemini
Adı Kürdistan olan kukla devletten bahsediyorsunuz.
kukla, şeyde, Kuzey Irak, Irak'ın kuzeyindeki kukla devletten e, zamanı geldiğinde uygun şartlar buldukları takdirde belki de bağımsızlıklarını ilan edebilecek bir kukla yapı.
Irak. Kürt, Kuzey Irak'taki, evet.
Ve bu yapının içerisinde yer alan iki aşiret reisi bünyelerinde aynı zamanda P K K'yı da barındırıyorlar. Özellikle şunu vurgulamak isterim ki Amerika bunu bu yolla kendisini savunmaya çalışıyor. P K K'nın eline geçen Amerikan silahları hangi yollarla geçmiştir sorusuna.
Amerikan askeri bizzat götürüp teslim etti.
Evet, evet, evet.
Bunu gelip militanlar teslim olan vatan hainleri, evet bizi Amerikan askerler teslim etti dedi.
Evet, evet efendim. Onlar öyle yapıyor, bazı askerler de parayla satmışlardır.
Komutanım, ben e, Amerika'yı bir, Amerika Birleşik Devletleri gibi bir ülkenin
Ve
Biliyorsunuz teröre ayırdığı, daha doğrusu savunmaya ayırdığı rakam beş yüz milyar dolar. Böyle bir parayı kontrolünde tutan bir Amerika'nın Kuzey Irak'taki askerinin kendi kafasına göre silah alıp getirip parayla P K K'ya satmasının söz konusu olacağına inanmıyorum.
Evet.
Bu ifadeyi bizim Dışişleri Bakanımıza da kullandılar. Dışişleri Bakanımız da kamuoyuna dön dedi ki üç beş asker yanlışlıkla, bilmeden ya da işte askerlerin kontrolü dışında satmışlar. Bunu hiç kimse inanmaz. Hiç sizin inanma şansınız zaten yok. E buna benzer olayları siz daha önceden biliyorsunuz. Yine P K K'ya attılar silahları. Biz Peşmerge'ye yardım ediyorduk ya da oradaki diğerlerine yardım ediyorduk. Bahanesi altına sığındılar. Buna inanmıyoruz. E tabii ki Amerika'ya hemen baş kaldıracak da değiliz ama bunu uslubuyla, bunu dik duruşla ne yapıyorsun kardeşim ya? Benim kuzeyimde ne yapıyorsun sen diyemiyor muyuz? Ya da siz ne diyeceksiniz?
Ee, ve şeyi de konuşmuş olduk, yani sorunu da bu şekilde konuşmuş olduk.
Evet.
Ee, sürekli e, silah takviyesi yapılan, güçlendirilen bir, P, bir P K K ve de hini hacette kullanılmak üzere bir sınır ötesi operasyonuna karşı iki e, aşiret reisinin ellerinde bulunan peşmergeler var.
Bir P K K var orada. Evet.
Bunlar da silahlandırılıyor.
Özür dilerim komutanım. Yani dün bir tane topçu mermisi atıldı diye adam bize çıkıyor diyor ki ne yapıyorsunuz?
Evet.
Ve bizim gelip sınırlarımızın içerisinde askerimize pusu kuruyorlar. Mayın tuzaklıyorlar.
Bunu sormuyor kimse.
Ateş ediyorlar. Bizimkilere birisi ne yapıyorsunuz be kardeşim?
Evet.
Durun diyemiyor. Bunu dememenin nedeni nedir?
Neden? Evet, evet efendim. Evet. Dememenin nedeni şu efendim.
Ya da siz ne diyeceksiniz? Çünkü onlar diyemiyorlar diyelim.
Ben şu, evet, evet efendim.
İşçi Partisi ne diyecek?
İşçi Partisi şunu söyleyecek. Hemen İşçi Partisi'ne gelmeden önce herkesin yapması gereken, her ülkenin, her yönetimin başvurması gereken bir olay şudur. Terörü herhangi bir yerden destekleyen devlet olur, devletler olur, herhangi bir gruplar olur, hemen bir, başka bir terör örgütü olur. Onlarla bağlarını kesmek lazım. Parasal, lojistik olarak, siyasi olarak onlarla destekleyen unsurlarla bağını kopar, koparmak gerek.
Oradalar komutanım. Oradalar. Amerika orada.
Evet.
Bağını nasıl koparacağız? Yani Amerika yerleşmiş Irak'a.
İşte yani buradaki teröristle bizim hududumuzun ötesindeki bunlara destek veren unsurların bağını kesmek lazım. Nasıl kesersiniz? Birisi hudutlarınızı kesin olarak kontrol eder, sızmaları engellersiniz. Sanıyor muyuz Türkiye'ye geçirilen o kadar lojistik madde o dağların tepelerine çıkarıldı da oradan aşıldı? Gümrük kapılarından giriyor, her yerden giriyor.
Her yerden giriyor. O ağırlıktaki malzemeleri, o kadar mayınları nasıl aşırıp getirdiler, getiriyorlar. Ee, yani sızmaları önlemek derken sadece Irak hududundaki araziyi, o bölgeyi kastetmiyorum. Türkiye'nin bütün giriş çıkış kapılarını da kastediyorum.
Diğer hudutlarında, evet.
Bunları engellemek lazım. Bunları kesin olarak engellemek lazım. Ee, ayrıca yurt içinde ve yurt dışında parasal bağlarını koparmak gerek. Bunlar uyuşturucu ticaretini çok geniş çapta yaparlar. Öteden beri bundan çok para kazanırlar. Bunu, bu trafiği bitirmek gerek. Benzeri kendilerine kazanç sağlayan ilişkileri, iletişim imkanlarını ortadan kaldırmak lazım. Daha da geliştireceğiz.
Ee, bir soru daha soracağım, ondan sonra Sayın Karabulut'a e, yöneleceğiz efendim. E, bugün Irak nota verdi Türkiye'ye.
Evet efendim.
Son dakika gelişmesi. E, Sayın Başbakanımız bu notaları genelde müzik notası diye algılar ama siz askersiniz.
Evet efendim.
Nasıl algılarsınız Irak'ın notasını? Edinilen bilgiye göre Bağdat on sekiz Temmuz'da Irak sınırında meydana geldiği öne sürülen bazı olayları Ankara'nın dikkatine, dikkatine getiren bir nota verdi.
Evet efendim. Anladım efendim, anladım olayı. Efendim Zaho bölgesinde bazı topçu atışlarının, mermilerinin e, karşı tarafa,
Anladınız değil mi? Evet.
Irak'a düştüğünü.
bölgeye, Irak'a düştüğü iddiaları, iddiaları var.
Nasıl değerlendiriyorsunuz efendim? Şimdi Irak'ta ne var ki? Yani Irak'ta ne var deyince Irak'ta bizim bildiğimize göre bir devlet bile yok.
Yok.
Nasıl bir nota veriyor?
Evet.
Kim bunlar?
Irak'ta, Irak'ta Amerika'nın kurduğu, Bağdat'ta kurduğu bir devlet var. Ama ne kadar bağ, ne kadar bağımsız bir devlettir.
Var mı efendim şu anda fiili bir devlet?
Kukla devlet demek istemiyorum onları kırmamak için.
Evet.
O insanları kırmamak için demek istemiyorum ama kendilerinin alacağı bir karar, yani inisiyatifleri olmayan bir şey, devlet yapısı. Amerika'nın elinde oyuncak. Amerika sadece orada değil, bir de Irak'ın kuzeyinde de bir kukla devlet yaratmaya çalışıyor.
Evet.
Ve o kukla devleti öylesine tahrik ediyor, kışkırtıyor ki bizim karşımızda, bizim karşımızda bize bizi tehdit edebilecek güçte görüyor kendisini. Sadece orada mı? Efendim Ermeni soykırım e, yalanıyla ilgili olarak bugün komşumuz olan Ermenistan hükümetinin takındığı tavır. Ermenistan halkının demiyorum. Türkiye'de vatandaşlarımız olan Ermeni halkını demiyorum. Ermenistan yönetiminin terörist bir anlayışa sahiptir ve anayasalarına koymuş oldukları bazı hükümler vardır. Sayın Demirel Cumhurbaşkanı olduğu dönemde bir televizyon konuşmasında şunu ifade etmişlerdi. E, Aralarında büyük de yaş farkı var. Söylemesi de normal. Bir komşu olarak Kinle, kanla devlet kurulmaz. Kin üstüne devlet kurulmaz. Anayasanızdan o hükümleri çıkarın. Neydi o hükümler? Efendim Doğu Anadolu'yu onların Batı Ermenistan olarak telakki ediyor. Ya hükümler böyle yazıyorlar. E bir gün diyorlar oraya sahip olacağız. E, bunu e, normal karşılamak, e, normal uluslararası ilişkiler içerisinde, komşuluk ilişkileri içerisinde karşılamak e, mümkün değil. Ülkelerdir. Yoksa Kuzey Irak'taki o iki aşiret reisi, Ermeni yönetimi, yönetimi Kıbrıs'taki terörist artı o Papadopoulos, Yunanistan, bunlar Türkiye'yi tehdit edebilecek boyutta, cürette
Evet.
Kapasiteli değiller. Evet.
olmaları mümkün değil. Bunları konuşturuyorlar. Sahibinin sesi yansıtılıyor.
Evet.
O nedenle biz şu düşüncedeyiz. Türkiye sadece Edirne'den değil, Berlin'den, Paris'ten, Londra'dan, Washington hattından savunulacaktır.
Anladım.
Çünkü emperyalist güç o hattadır. Türkiye bu mücadeleyi bu hatlarda yapacaktır. Bilmelidir mücadeleyi yapacağı yeri. Onların uşaklarıyla uğraşmaya gerek yok.
Evet. Çok teşekkür ederim.